ALEMDAĞ Emlak Konutları'nda kiralık 1+1 daire. Kiralık dairemiz 8. katta. ALEMDAĞ Emlak Konutları'nda geniş 1+1 daire. Dairenin girişi aynen bu şekilde. Hemen sağda bir vestiyer görüyorsunuz. Dairenin salon kısmı burası. Komple eşyalı kiraya verilecek burası. Dairenin şöyle manzarasını da çekelim. Komple cephesi aynen bu şekilde. 8. kat. Kiralık bu dairemiz eşyalı vermeyi düşünüyoruz. Komple eşyalı olacak. Eşyaları koyulacak. Amerikan mutfak. Burası çamaşır makinesinin olduğu yer. Burası duşakabin, banyo, WC. Ve burası yatak odası olacak. Komple eşyalı verecek burası. Şöyle göstereyim. Kiralık veya satılık bu dairemiz ALEMDAĞ Emlak Konutları'nda güzel bir daire. Özyeğin Üniversitesi'ne yakın, Şile Otobanı'na yakın. Hemen otobüs durakları Üsküdar, Kadıköy, Ümraniye otobüs durakları, Topkapı otobüs duraklarının hemen yanı başında. ALEMDAĞ son durağında olan bu site fiber internet altyapısı, onun harici merkezi uydu sistemi, duman dedektörleri, yangın alarm sistemleri hepsi mevcut. Full eşyalı vermeyi düşünüyoruz. <clears throat> Full eşyalarda komple eşyaları daire sahibiyle konuşup koymayı düşünüyoruz. Kiralık dairemizde öğrenciye uygun, bekara uygun, bay bayan hepsine uygundur. Gayet geniş, ferah ve büyük bir dairedir.
Onun haricinde yatak odası bayağı bir geniş. Dediğim gibi bütün eşyalar koyulacak. Hazır halde eşyalı verilecek. Buranın da cephesi aynen bu şekilde. Özyeğin Üniversitesi'nin bütün öğrencileri, öğretmenleri hemen hemen burada oturuyor. Otobüs duraklarının hemen son durağı olması, taksi durağı, otobüs durakları, çevresinde Carrefour Market, A101, BİM, Migros marketlerin olması büyük avantaj. Geniş bir daire dediğim gibi. Dairemizi görmek, detayları almak için Emlak İstasyonu'nu arayabilirsiniz. Geniş bir portföy ağına sahibiz. Daireyi görmek ve kiralama şartlarını bizden öğrenmek için bizleri rahatlıkla arayabilirsiniz detaylar için.